Kullanabiliyoruz.
Al Arzucuğum fırçala. Sen aldın eline fırçalayı.
Ben fırçalamak istiyorum.
Ben fırçalamak istiyorum diye duruyor.
Ya şunu çok merak ediyorum çünkü biliyoruz ki artık fırçalamak çok önemli ve
Hı hı.
Evet.
birçoğumuz fırçaladığımızı düşünüyoruz.
Bir de çocuklarımız evde şimdi değil mi?
Ay, evet, şu
Evet, evet.
Sömestr'de.
anda hem e, sağlıklı bir fırçalamayı gösterin istiyorum bize, hem de diş teli olan ya da şu anda belki bunu kullanan e, izleyicilerimiz vardır, bu tarz olsun ya da işte sizin gösterdiğiniz gibi porselenler, metaller hiç fark etmez.
Hı hı. Tabii. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onların da temizliğini yapması gerekiyor. Hatta bence biraz daha fazla gibi onların temizliği. Ne dersiniz?
Kesinlikle. Çünkü bunların arasında normalden beş kat daha fazla yemek artığı birikiyor.
Bize gösterir misiniz güzel bir fırçalamayı?
E, ki ben tutayım isterseniz.
Evet. Hı hı.
Siz de burada fırçalayın.
Normalde prensipte aslında diş etlerimizin zarar görmemesi gerekir.
Evet.
Mesela bir önce diş eti çekilmelerim var dedi birisi, bir izleyicimiz.
Hı hı.
Dolayısıyla biz hep diş etlerimizden dişlerimize doğru fırçalamaya çalışıyoruz.
Evet, ya da diş etlerim kanıyor dedi.
Evet. Bunun için de ben tabii bir diş eti hastalıkları uzmanına görünmesini tavsiye ediyorum.
Hı hı.
E, diş etlerimizden dişlerimize doğru bu şekilde süpürme hareketi yapmamız gerekiyor.
Hı hı.
Ya da yuvarlaklar çizmemiz gerekiyor.
Macunu ne kadar koyacağız?
Macun çok fazla önemli değil. Bazıları çok az seviyorlar.
Hı hı.
Bazıları bulantı refleks olduğu için rahatsız olduklarını söylüyorlar.
Hı hı.
Biraz daha az kullanmalarını söylüyorum.
Yani ben bir şey söyleyeyim mi? Şunu biliyorum. Reklamlarda böyle upuzun koyuyorlar. Öyle bir şey gerek yok herhalde değil mi?
Evet, evet.
Yani küçük bir miktarda yeterli oluyor.
Ee, e, sanıyorum gerekmeyecektir. <laughs> E, diş etlerimizden dişlerimize doğru bu şekilde süpürme hareketi yaptığımızda eğer fırçamız çok sert değilse ve biz çok fazla bastırmıyorsak hiçbir zaman zarar vermeyiz.
Gerek. Hı hı. Hı hı.
O yüzden de benim tavsiyem yumuşak bir fırça kullanmaları. Çok bastırmamaları, mesela genelde yapılan hata bu şekilde çok fazla, yani çok aceleyle bir yere gideceğiz.
Evet, soft bir fırça. Hı hı.
O tahta fırçası gibi oluyor.
Evet.
Evet, her türlü hazırlığımızı yapıyoruz da bayanlar çok aşırı biliyorsunuz zaman ayırıyorlar. Yanlış anlamayın, makyajlarını yapıyorlar.
Evet. Yok, hiç yanlış anlamıyorum.
Ama sonrasında çok acele bir şekilde hemen dişleri fırçalanıyor ve çıkılıyor.
Olmuyor.
Aslında buna biraz daha zaman ayrılsa, yavaş yavaş yapılsa sanıyorum zarar verilmeden bunlar yapılır. Çocukların dikkat etmesi gereken her öğünden sonra fırçalamaları, bir de beslenme rejimlerini şu şekilde annelere de özellikle buradan tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Ee, şekerli gıdaları olabildiğince öğünlerden sonra versinler ve hemen dişler fırçalansın. Çünkü yemekler yeniyor, sonra tatlı faslı başlıyor, sonra bir daha çikolata, meyvedir falan derken bütün gün aslında biz karbonhidrat alıyoruz.
Hı hı.
Biliyorsunuz bunlar zararlı.
Evet.
Çünkü asite dönüştürülüyor bakteriler tarafından ağzımızda. Benim tavsiyem bütün bu çiğneme yüzeyleri dahil, iç
Hı hı.
Tüm yüzeylerine fırçalama.
yüzeyler dahil, özellikle şekerli gıdalardan sonra temizlemek.
Peki bir de diş arasını sorayım. O konuyu bitirelim.
Hı hı.